Malatya. Kahramanlar Şahı Balat Gazi'nin yurt edinip, nice alperenlerin at oynattığı, yeraltı ve yerüstü sularının zenginliği, bir damla su ile hayat kattığı cansız zerdalisi, yeşile boyalı uygarlıklara ev sahipliği yapan Malatya. Gökkuşağına zümrüt ekler, çağlayanları taşar, ovalar sulara kavuşur ve kayısının kalbi Malatya'da atar. Anadolu'nun bağrında yeşilliklerini doğaya sararak bereketini tüm cömertliğiyle sunar. Göz kamaştıran Malatya, adeta tarihin kokusunu, gizemli Nemrut'la tüm heybetini yaşamın örgüsüne bağlayarak yüzyılların bereketini bir mücevher gibi taşımaktadır. Doğu Anadolu bölgesinin Yukarı Fırat Havzası'nda yer alan Malatya ili, coğrafi konumu, tarihi kervan yollarının ünlü Kral Yolu ve İpek Yolu üzerinde bulunması ve sahip olduğu zengin su kaynakları nedeniyle Neolitik çağlardan bu yana yerleşimlere sahne olmuştur. Büyülü güzelliklere hasret kalmış, yerli ve yabancı konuklarını bağrına basıp sevgiyle ağırlayan Malatya, görülmeye, gezilmeye, yaşanmaya değer bir ilimizdir. Dünyanın damak zevkine hitap eden kayısı, aradığı iklimi, lezzeti ve çeşitliliği Malatya'da bulmuştur. Yetiştirildiği iklimsel koşulları ile kayısı, Türkiye'de ve dünyada kendine cennet olarak Malatya'yı seçmiştir. Müslüman Türkler için bir serhat şehri, İpek Yolu tüccarları için konaklama yeri olan Malatya, tarihi örgüsünü yüzyılların teknolojisine bırakarak bugün hava, kara, demir yollarının kesişme noktasıdır. Bünyesinde barındırdığı yüksek potansiyeli ile üretimden tarıma, sanayiden ticarete, turizmden eğitime, Türkiye'nin sürekli parlayan yıldızıdır Malatya.
Uzaktan tipik bir Anadolu kenti görünümünü verse de yaklaştıkça modern bir kent görünümü sergiler. Toprağına hakim Malatyalı, kısa zamanda kayısının yanı sıra seracılığı da tarım hayatına geçirerek anavatanı haline gelen ve adına festivaller düzenlenen Dalbastı kirazıyla da Türkiye'ye ve dünyaya bu lezzeti sunmaktadır. Malatya iline bağlı Akçadağ, Arapkir, Arguvan, Battalgazi, Darende, Doğanşehir, Doğanyol, Hekimhan, Kale, Kuluncak, Pötürge, Yazıhan, Yeşilyurt ilçeleri doğal zenginlik kaynakları ile ayrı bir değer taşır. Yaylalarında yayılıp rüzgarla yarışan, rekorlar kıran kanatlı dost, Karaca, Türkmen Bey gibi binlerce sultan suyunda yetişmiş safkan Arap taylarıyla Malatya, Türkiye'nin yarış atı eğitim merkezidir. Malatya'nın güzel tarihi, doğası ve ilgi çeken yerlerine kısa bir tur yapalım. Malatya, tabii güzellikler, görülmeye değer tarihi eserler ve meyve bahçeleri ile zengin bir ilimizdir.